Süleyman Özışık'ı biliyorsunuz yoğun bakımda ve geçen gün yapmış olduğum yayında dedim ki doktorlar dediler ki bize 72 saat verin. Değerleri olumlu yönde düşüyor. Yani o nefes alma sıkıntısı yavaş yavaş, aslında Ahmet abi bu iş yerinde daha iyi anlar.
Evet.
Akciğerinde baloncuklar oluşmuş. Nefes almakta zorluk çekiyordu. Yoğun bakım aldılar. Doktorları şu ifadeyi kullanıyor. Hasta şu anda artık kendine geldi fakat o makineye bağlı kalmak istiyor. Ayrılmak istemiyor. Çünkü güzel nefes alıyor. Yani hani Süleyman çıkıp da şey demiyor.
Evet.
Ben götürmeyin, ben burada kalacağım demiyor. Hasta oraya bağlı ama mesela en ufak bir müdahale yapıldığı zaman tepki gösteriyormuş. O makineye bağlı kalmak istiyormuş. Doktorlar da olumlu konuşuyorlar. Hafta sonuna kadar 1-2 gün, 3 gün ne kadar isterse, yani Süleyman'a bağlı olan bir şey ne kadar isterse bu makineye bağlı tutalım, daha da sağlıklı olsun diye bugün bir tomografi çekeceklerdi. Doktorların verdiği bilgiye göre yok, MR çekecekler.
Evet.
Hem beyinden hem de akciğerinde bu kanser illetiyle ilgili orayı da bir kontrol edecekler. Ne durumda, ne aşamada. Ondan sonra tedavisi Allah nasip ederse uyandığında, uyandırıldığında demiyorum artık. Yani uyandırılma aşamasına geldi. Ama uyandırılma isteği yokmuş hastanın. Böyle bir istek geldiğinde doktorlar uyandıracaklar. Kaldığı yerden devam edecekler. Serviste Süleyman Özışık'la Allah'ın izniyle bu mübarek <coughs> günün hatırına güzel haberler alacağız. Geldikçe bu haberleri sizinle paylaşacağız Allah izin verirse. Ama yapmamız gereken tek bir şey var. Hep söylüyorum, tekrar edeyim. Dualar çok etkili. Hiç eksik olmasın. Seher vaktinde dualar arkadaş. Seher vaktinde Rabbim davet gönderiyor. Gel bana gel diyor. İste diyor. Ne istersen iste, kabul edeceğim diyor. Bunu çok güzel dostlarımız, abilerimiz bize söylüyorlar. Ahmet abi de bu konuda zaten bilgi sahibi. Onun için dualarımızı eksik etmeyelim. Allah sizden razı olsun.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, katkınız için. Allah sizden razı olsun. Ahmet abi çok teşekkür ediyorum.
Amin. Abi ben teşekkür ederim. Süleyman abiye de gerçekten Cenab-ı Hak şifalar versin. Bu bahsettiğiniz gibi mübarek günler hürmetine, bu gece kalkacağımız sahur hürmetine, Ramazan-ı Şerif hürmetine İnşallah Cenab-ı Hak şifa versin, şifaya bolsun.
Amin.
En kısa zamanda aramıza alalım inşallah.
Allah razı olsun.
Amin.